Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E C A Kronos Kombi'de resetleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. E C A Kronos Kombi panelinde açma kapama on off düğmesinin hemen üzerinde yer alan reset düğmesi E C A Kombi arıza durumunda kırmızı yanar. Kombiyi resetlemek için R tuşuna bir kez basmanız yeterlidir. R tuşuna, R düğmesine basıyorsunuz ve kombiniz kendini yeniden başlatıyor, sıfırlıyor. Bazı sorunlardan, arızaya geçmiş kombinizin bazı sorunlarından bu şekilde kurtulabilirsiniz. Eğer sorun devam ediyorsa E C A müşteri hizmetlerinden yetkili servis talep edebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte detaylı olarak E C A Kronos Kombi'de resetleme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.